Kevin hoş geldin kardeşim. Şimdi başlayacağız. Daha yeni başladık. Hoş geldin kardeşim. Aleykümselam. Selamun aleyküm aleykümselam. Eyvallah Kevin. Teşekkürler kardeşim. Teşekkürler. Hemen başlayacağız. Hemen başlayacağız. Bir şey mouse'u kullanmak için geldim. Geldim.
Sıkıntı devam ediyor da. Niye sıkıntı yapıyorsa? Hemen başlayacağız arkadaşlar. Mouse'da bir sıkıntı var. Hoş geldin kardeşim Murat, hoş geldin. Ya bu ekle. Hemen yapayım kardeşim. Ekle olmadı kardeşim. Ekle olmadı. Ekle olmadı. Ekle olmadı. Ekle olmadı. Bir taraf <laughs> yelek mi? Kevin teşekkürler. Elek geldi. Teşekkürler kardeşim. Harika. Evet, devam ediyoruz. Bakıyorum kel geldi. Kel geldi. Harika ama yok. Murat yok kardeşim. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bakalım. Yen var mı? Yen yok. Yek var mı? Yek vardır. Allah Allah. Yel, yel de yok. Leke var. Lekeyi girelim kardeşim. Harikasın. Leke oldu. Harikasın. Evet. Bakalım. Ekrana çift dokunalım. Keşfete düşelim dostlar. Ekrana çift dokunun. Kalp gönderin. Keşfete düşelim. Evet. Bakalım. Başka, başka kim ne geliyor, getiriyor?
Bekliyoruz dostlar. Bekliyoruz. Yen, yen. Yen olur kanka. Yen olmadı. Murat yen olmadı. Evet. Başka, başka kardeşlerim. Ben deneyeyim bakayım. Ney diyeyim? Ney var mı? Ney yok. Leke girdik mi? Leke. Allah Allah. Ses mi gelmiyor ya? Yo, yayın devam ediyor kardeşim. Sen internetinde mi sıkıntı var? Evet. He, tamam. Tamam kardeşim. K. K'ye desek. Nele. Lene. Yene. Lek. Len. Lenk. Ne olmadı kanka? Ne olmadı? Ne olabilir ki? Yene. Ya. Yele. Yeleymiş yele. Yeleymiş kardeşim. Diğerine geçiyoruz. Diğerine geçiyoruz. Evet. Diğerine geçiyoruz. Bakalım. Burada, burada ne var? Burada ne var? Bir tam var. Tam var.
Yayın var mı ya? Artı, artı var. Evet kardeşim, artı var. Artım var. Artım olur mu artım? Olmaz. Artı tamam. Martı var. Martı da benden gelsin. Tamam. Evet, başka? Art var. Art var. Evet, art var. Başka? Mart var. Mart var. Başka? Artıyı dedik değil mi? Artıyı dedik. Artı da dedik. Ee, rım. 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 Rem. Yok bunlar. Rat. Yok. Atım var mı? Atım. Atım yok. Rıtam. Rıtma. Rıt yok kanki. Murat yok rıt. <clears throat> Tam var mı? Tam var. Mır. Mıra. Mara. <clears throat> Atı var mı? Atı yok. Arı var, arı. Arı var, arı var. Tarım var, tarım, tarım. Tarım var. Evet, tarım var. Tım, rıt, mıt, tır. Tır var, tır var, tır var. Bir de ne var? T ile biten. T ile biten ne olabilir? Mat var, mat. Nasıl mat yok mu? Mat var, evet. Evet. Yayın devam ediyor.
Kolu. Burada oturduğumuz bir şey var. Sen bul bakalım Murat. Okul. Okul. Oturduğumuz şeyin adı ne? Oturduğumuz. Okulu güzeldi. Kul da benden gelsin. Sen oturduğumuz şeyi bul. Oturduğumuz. Neye oturuyoruz biz? Kanki bugün kimse yok ya. Bamı yemişiz bamı. Koltuk aynen. Koltuk kanka. Koltuğu girelim. Aferin sana. K harfiyle başlayan U harfiyle biten ne vardır? Kutu olamaz. Başka bir şey olacak. Şunu boş ver ya. Bir sen varsın vallahi. Yayın bitmiş. Bu yayından sonra kapatırım kanka. Bamı yemişiz. Zaten giderim ben de takılırım. Evet. Oluk var. Oluk. Oluk var. Ko Aynen. Teşekkürler kardeşim. Başka ne olabilir? Burnumuzla ne yapıyoruz? Burnumuzla. Bir şey yapıyoruz böyle. Burn... Burnumuzla. Ne yaparız burnumuzla? Koku. Aynen. Harikasın. Sana bulduracağım bu kelimeleri. Neymiş o ya? Şuna bakıyorum da T harfiyle başlıyor. L. Bir şey look. Ne look olur? Bir şey look. He, olabilir mi? Look'la biten ne olabilir? Look'la bak T ile başlayacak. Hadi bakayım. Look'la bitecek. Altı harfli. Kol. Kolu girelim. Tamam. Bak şurada altı harf var. Ne olabilir? Look'la bitecek. Look'la.
Z harfi yok ama. Ama böyle karnımız ne olur? Karnımızda ne olur? Karnımız doyduğunda neri, ne deriz? Karnım tok. Ne olur orası? Karnımız doyunca ne deriz? Hayır hayır, karnımız doydu ya ne deriz? Ka- ben şeyim yani ben do- doydum diyorum ya, onun diğer adı ne? O mide mide yok kanka zaten. Tokluk kardeşim, tokluk. Tokluk. Bu kanka son üç harfli de son harfini sen solla. K, U sonuna ne gelir? Bir hastalık var. Et yiyenlerde oluyor. Ne diyoruz? Et yiyenlerde bir hastalık oluyor. Kok değil. Aa, kut yok mu lan? Kut değilmiş. Kokmuş. Dur bakayım. Kok da olmuyor. Kuk. Kul. Kut. Kuk. Aa. Bu ne be? Ulan se Kot kot adamsın sen. Kanka Murat, ben çıkıyorum. Zaten yayın tutmadı. Biz bamı yemişiz. Bir süreliğine ortadan yok oluyoruz kanki. Seni öpüyorum. Kendine iyi bak, bak sana şuradan kalp gönderiyorum. Bak, kalpler gelsin böyle. Bir daha yapalım. Kalpler gelsin sana. Tamam. Öpüyorum kardeşim. Kendine iyi bak. Sağ ol. Sen de sağ ol.